Dur bakalım daha erken.
Ha, yani daha daha erken ama hani şimdilik şimdiki başlangıç olarak yani.
Şimdi yedi atarım. Dur dur. Şimdi Dean Smith hocam sonra demesin Ali Ece, Ilgaz böyle bir <laughs> takım üzerine kırk yılın başı yendik. Zaten koskoca efsane galibiyette işte iki taraftar, benle Jack Grealish vardık o kadar. Kimse izlemezken oldu ya. Şimdi sekiz takım artı hadi Villa diyelim. Daha zor geçen sezona göre.
Evet.
Geçen sene kötü başlayan bir Tottenham teknik direktörü değiştirdi. Geçen sene çok kötü olan bir Everton teknik direktör değişikliğiyle düzelen. Geçen sene hayal kırıklığı başlangıç Arsenal teknik direktör değiştirdi. Chelsea'nin transfer yasağı vardı. E, bu dört faktör de yok şimdi. Çok zor ilk dörde girmek bu sezon.
Ve çok zor. Şimdi, açıp, şimdi girerse daha farklı bir şey konuşabiliriz Brendan Rodgers için.
Şu maç mesela yani sezon başı bir takım işte averajla giremeyebilir.
Doğru.
Bu maçta yediğin üç gol seni acaba averajla onun dışında dışında mı atacak?
Seni sonra atabilir. Doğru.
Başka takıma şans veriyor musunuz? Uğur sever genç kardeşlerim ilk dört için.
İlk dört için İngiltere'de.
Wolverhampton çok kötü başladı abi.
Evet, Nuno Espirito.
Evet kötü baş. Senin Wolves kurtlar.
Maalesef.
Kurtlar kocayınca böyle dile düşermiş biliyorsun. Peki o zaman Chelsea ilk yarı kötü bir oyun sıfır sıfır ve ilk yarı şöyleydi. FIFA'da Ultimate Team modunu oynuyor musun? Ben oynamıyorum çünkü paralı ama gençler hep oynuyorlar.
Yok. Ha.
Bana da hep söylüyor. Mesela Engin diye bir arkadaşımız vardı. Beraber program yaparken çok iyi bir yapımcıydı. Ee, çekim de yapardı sevgili kardeşimiz gibi. Ee, ama böyle çıkarırdı cep telefonundan. Abi Ultimate Team'imi çıkarıp çıkarıp böyle seviyorum diye. Böyle kedi seviyormuş gibi böyle telefonda Ultimate Team'ini seviyordu falan. Valla nedir Ultimate Team? Parayı basıp yüksek reytingli oyuncuları alıyorsun.
Öyle olursun.
Ama onları beraber nasıl kolektif açıdan verimli oynayacağına dair planı yok gibiydi ilk yarıda Lampard'ın.
Evet.
İkinci yarıda tabii e, gol geldi. Tamamen Palace savunmasının hatasından. Yani Sako.
<laughs> İşte abi Sako ne ya?
<laughs>
İki golde de hatası var burada. Yani sadece şeyde değil.
Bu adam Fransa milli takımının banko stoperiydi bir araya.
Evet.
Ukrayna ile oynanan playoff maçında hatta attığı gollerle finallere götürmüş şu takımı.
İnanamıyorum ya.
Liverpool savunmasını kurtaracaktı bu.
Ve kendi kurtarır.
Kendini kurtarsın. Bence Palace'ı kurtarmasın ya.
<laughs> Yaktı abi adam, yaktı.
Hakikaten çok büyük hata. Bir tane sonunda penaltı yaptırdı.
Evet, bir de penaltı.
Chilwell de çok iyi oyuncu ya. Gerçekten bence Chelsea'nin en büyük artısı daha önceki maça göre Chilwell'in dönmesidir ya.
Ben Chilwell. Hatta hatırlıyorsun ilk programda şunu da konuşmuştuk.
Leicester'ın da en büyük eksiğidir bu hafta itibariyle.
Evet, Alonso'nun X G'si iki nokta sıfır iki, e, Chilwell'inki sıfır nokta doksan sekiz ama Chilwell'in her zaman gol katkısı daha büyük olmuştur dediğimizde buydu işte. Yani Chilwell'in atmış olduğu goldü.
Evet. Çok haklı çıktım bir kez daha.
Evet.
Attığı gol bir kere orada o açıdan yapılabilecek en iyi vuruş. Forvetler o kadar iyi vuruşlar yapıyor.
Kesinlikle.
Bence daha sonra da yani ee, o bak iki tane pozisyon not almış. Bir kere Zouma'nın attığı gol. Şimdi korneri kullandı Chelsea. İstediği gibi bir pozisyon oluşmadı ama Zouma falan kaldı orada.
Evet.
Niye? Çünkü top Chilwell'e geldi. Çok güzel orta. Çok güzel asist.
Müthiş, müthiş.
altmış altıncı dakikada yani six to six, Number of the Beast, Iron Maiden'ın gerçekten
sekiz sekiz.
Ya tamam Zouma gol atıyor falan güzel de zaten o ortayı at zaten hani Chelsea stoperi olarak. Ve e, bir de daha sonrasında iki sıfırdayken böyle Palace ilk defa böyle bir hayat yaşadığına dair sinyal verdi. Savunmada o tehlikeli bir orta vardı. O ne kadar muazzam soğukkanlı yere çömelerek göğsüyle kaleci Mendy'yi açtı.
Ha evet evet evet.
Mesela Alonso Kepa olsa o pozisyonda korner olur.
Hatırladım. Şimdi şimdi hatırladım. Goldü. Gol olur ya.
En iyi senaryoda korner olur <laughs> Crystal Palace lehine. En iyi senaryoda. Yoksa böyle yani Sako sakarlığını böyle hiç aratmayacak. Böyle Sakar Şakir pozisyonlarından bir tanesi olurdu. Alonso'yla Kepa olsaydı.
Kepa olsaydı.
Mendy'yi nasıl buldun?
Yani e, Mendy deyince imkansız ya, imkansız.
Kepa'dan sonra bir kaleciyi kötü bulmanın imkanı var mı? Yok abi.
Mendy, Mendy deyince aklım benim abi City'nin sol beki Mendy'ye gidiyor.
Gel, geleceğiz tamam, tekrar tamam, tekrar geleceğiz, tekrar geleceğiz.
<laughs> O yüzden ben oralardayım yani.
O en sona bıraktık en güzel maç, en yoğun konuşacağımız maç.
Evet, en güzel en güzel maçı öyle bıraktık. Ama e, yok Men, Mendy her zaman yani şu değil. Kepa'dan sonra kim gelse daha iyi olur hikayesi değil. Mendy iyi kaleci.
İyi kaleci canım, iyi kaleci tabii.
Mendy iyi kaleci, anladın mı?
Bir de Rennes'den alınıyor.
Bu evet.
Rennes'den son gelen kaleci Petçe.
Peçe.
Petçe zaten bu işlerin başında Chelsea'de sorumlu.
Evet. Başında.
Bir tane de şu vardı. Hemen sonra Palace tam sağ pres karşısında Chilwell'in o top çıkarması. Senin söylediğin hani savunmadan ekstra oyuncu gibi, oyun kurucu gibi top çıkarma özelliği, o da dikkatimi çekti.
Evet. Savunmadan oyuncu.
Sana paslamak için ondan not aldım.
Aha. Eyvallah. Ee, bu zaten şey e, esasında şöyle açıklamak gerekiyor. Lampard tabii her ne kadar böyle kulübe oraya buraya falan gider yapsa da tabii ki bu adamların oyunundan etkileniyor. Yani nedir oyundan etkilenmek dediğimiz şey? Artık orta sahaları e, şey yapacaksın yani half space, wide space hikayesi vardır ya. Sen half space'e birazcık daraltıp bu adamlardan bu işi bekleyeceksin. İş buna döndü artık. Yani hani bekin senin beklediğin sürekli çizgiyi zorlayacak adam olmayacak yani. E Chilwell'in ayak kalitesi. Sen zaten Zouma'ya yaptığı ortadan bahsettin ya. O ayak kalitesindeki bir adam bu pastada çıkar zaten yani.
Çok önemliydi çünkü mesela Liverpool maçını on bir on bir oynanırken de o açıdan çok zorlanıyorlardı. Mesela ya Liverpool'un ön alan presini kırmak için mesela Chilwell olsa farklı olabilirdi.
Kesinlikle işte Alonso'nun atamadığı üç tane top var.
Ki Aston Villa'da öyle oldu işte. Aston Villa'nın hem sağ beki Cash, Matty Cash hem de sol beki Matty Targett çok iyi yaptılar o işi.
Evet. Evet.
Söylediğini half space işini araya girerek
Şey, tabii işte Alonso yapamadı mesela Liverpool maçında.
yapamadı.
Tam üç tane Werner'in boş koşusu vardı, atamadılar mesela topları, çıkamadılar.
Chilwell bir de yerden çıkarıyor. Yani mesela Chilwell'in çıkarmaları daha Adriano tipi çıkarmalar geriden.
Tabii. Hat kıran pas diyoruz biz ona. Evet. Evet.
Barcelona, Beşiktaş Adriano gibi.
Evet.
Ee, şeyinki mesela Taggart'la e, Matty Cash'inki hani daha bir tane ben çapraz atayım, daha iyi topu kullanacak Grealish'e ya da işte Trezeguet'e. Onlar da birbirlerine oynar nasıl olsa bir şekilde bulurlar Watkins'e, Ollie Watkins'e.
Trezeguet. Tabii.
Burada daha büyük oyun oynatmak istiyor Lampard.
Evet.
Yani açıklamaları da çok iddialı, büyük açıklamalar hani. Yani tabii şeyi anlayabiliyorum Lampard'ın. Bir kere Klopp'lar, Guardiola'lar teknik direktörle başladığında Lampard hala kariyerinin zirvesindeydi ki birkaç yıl sonra Şampiyon Ligi şampiyonluğunu getirdi Londra'ya.
Değil. Evet.
Londra'dan kazanan ilk Chelsea'dir biliyorsun.
Evet. Evet.
Toplamda hala bir değil mi Londra'nın kazanması? yirmi üç takım var ama bir Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu var.
Bir.
Sonra neymiş? Serdar İçerikler falan. İşte futbolun beşiği Londra falan. Ne Londra kardeşim? Kuzey, kuzey. Mermer, mermer. Ne Londra? Londra'da rüzgar esse emlak fiyatları uçar. Evet hocam.
Mermerden yel alırsın.
<laughs> Abramovich o Londra'daki evleri almasaydı zor dönerdi Chelsea başkanlığında böyle vize alıp.
<laughs>
Zor dönerdi, zor. Neyse, Londra emlak piyasasını uzmanına bırakıyoruz Serdar İçerikler'e. Biz City'ye mi geçmek istiyorsunuz hocam?
Yok. Nereye geçelim? Kaldı mı geçeceğimiz bir şey?
Yani Leeds City Manchester City maçını mı en sona bırakıyoruz? Leeds City diyorum. Leeds United'da Leeds City ne ya?
Leeds, Leeds United. Onu bırakalım. Onu, onu son konuşalım ya.
O zaman gidiyoruz, kuzeye gidiyoruz ve futbolun İngiltere'de bu hafta en yüksek seviyede oynandığı karşılaşma.
Evet.
Bir tane altı birlik maç var. Bir tane yedi ikilik maç var. Üstelik kaybedenler en çok şampiyon olan iki takım Manchester United ve Liverpool.
Evet.
Ama haftanın maçı açık ara bir bir biten. Bittiğine çok üzüldüm maç, biliyor musun? Çok üzüldüm.
Ben de çok üzüldüm.
Gerçekten üzüldüm ya. Böyle kaldım yani.
Yani bu şey, hani e, seninle geçen hafta yağmur altındaki maç demiştik ya.
Niye bitti ki bu maç diye. iki iki. Guardian'da koydum.
Kartı koydu. Şimdi yine evet.
Tamam, bizi izliyor Guardian'daki arkadaşlar da.
Şimdi yine yoğun yağmur altında.
Wilson falan değil mi?
Hani tabii.
İzliyor ki yazıyor falan.
Hani Singing in the Rain vardı ya, Playing in the Rain abi bu.
Çok iyiydi ya.
Yani muazzam. Hakikaten e,
Oynamak isteyen takım için bu, bu kadar bu kıvamda yağmur iyi. Çünkü pas daha hızlı gidiyor.
pasın kalitesini arttırırsın, topun hızını arttırırsın.
Evet, pasın kalitesi artıyor tabii.
Odur mesele. Yani bir muazzam bir Kevin De Bruyne başlangıcı var bir kere.
Müthiş de o ne biçim başlangıç ya. Cem Yılmaz filmde bu kafesten çıkan futbolcu gibi başladı.
Evet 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 yani.
O ne biçim frikik kaleye vurdu çataldan.
O, o onu izlerken aklıma şey geldi. Trezeguet geldi. Yine bizim Trezeguet yani. Ve
Türkiye Ligi'nde benzer bir gol atmıştı değil mi?
önce bak bir hafta önce Antalya'ya attı. E, en direkt vuruş diye sayılmadı. Biz de döndük dedik ki Okan'a. Oğlum Okan bak dikkat et. Adam bu işleri yapıyor. Vuruyor vuruyor falan. Tamam abi ben de dedi yedi.
<laughs> Bursa Spor Kasımpaşa.
<laughs> Şeyde, bu Bursa Bursa Spor Kasımpaşa maçı.
Ya, ama çok iyi vuruştu, ne yapsın?
Mustafa Hocam vardı takım başı. Mustafa Deniz vardı Kasımpaşa'nın başında. O, o gol. O aklıma geldi birdenbire. Yani herkesin orta bekledi ama senin böyle yok artık hani vurmaz dediğin hikaye vardır ya. Daha üçüncü dakikada zaten sana bir şey vaat etmeye başlamıştı oyun zaten yani. otuz dakikada ben Kevin De Bruyne'nin çaldığı top sayısını tutmadım. Bıraktım onuncu dakikadan sonra. Yani ama bir muazzam bir alan savunması var. Bu Bielsa'nın bütün akıl oyunlarına, hani o Bielsa'nın dörtlü savunma gibi başlayan, Dallas'ın sol stoper, yani sol bek gibi gözüktüğü ama esasında üç üç bir birin daha farklı yayıldığı, sahanın beşe bölündüğü o zaman diliminde nasıl durdurabilirdin? Guardiola'nın beşe beş bölünmüş sahası durdurabilirdi. Onu otuz dakika muazzam yaptı. on bir şut var ya ilk otuz dakikada. on bir şut var.
İlk yarıda City çok üstündü zaten.
İnanılmaz. otuz ile kırk beş arası hani bir rölantiyi alırsın ya kendine. Almak zorundasın çünkü Bielsa senin harika tabirinle kafes dövüşçüsüne karşı bir yerde e, durmak zorundasın. Hani bir nabzını tekrar yerine getireceksin, bir dinleneceksin, bütün her şeyini değerlendireceksin falan böyle. Aa yok ama yani o otuz dakika Benim hayatımda gördüğüm en iyi otuz dakikalardan birisiydi diyebilirim. Futboldan keyif alma adına. Yani muhakkak daha iyileri de vardır. Belki daha iyilerini de izlemişizdir ama şu yakın zaman tarihinde yani Kevin De Bruyne biçilen rol, e, Mahrez'in sahte dokuz oynaması, hani Sterling'in sol tarafta, e, Ferran Torres'in e, sağ taraftaki e, oyunu, Phil Foden'ın e, hakikaten e, oyuna katılımı ki iyi katılamadı esasında. İyi katılamadı. Bak iyi katılamadı.
En azından bir önceki maça göre orijinal yerine geçmesi, Leicester City maçının aksine ortaya geçmesi, Guardiola'nın da böylece fabrika taktik ayarlarına dönmesi, dört bir dört bir ne?
Evet, Leicester'e gitmesi, Rodri'nin Rodri'nin o alanı tek başına kaplaması.
Ya açıkçası o e, ilk yarıdaki baskıda Agüero olsaydı City maçı ilk yarıdan kazanabilirdi.
Kesin.
Kesin.
Ki orası öyle. Yani
Ya ben çok kesin konuşuyorum şu maçla ilgili ama bu kesin bilgiyi yayabiliriz yani.
yok, bu, bu böyleydi. Bu böyleydi. Yani Gabriel olsa, Gabriel Jesus olsa o da kazanır.
Gabriel Jesus bile olsa da Agüero garantiliydi.
O Agüero garantiydi yani.
Garantiliydi.
Müthiş bir başlangıç ama işte Mahrez'le beraber oynayabilme hikayesi seni farklı bir yere atıyor. Sonra da Bielsa'nın hamleleri geldi biliyorsun. City'den yirmi yaşında alınan Poveda oyuna girdi. Heh, şimdi oraya gelelim.
Evet.
bir altmış dörtlük.
Geçen hafta söylemiştik Poveda'yı önümüzdeki haftalar daha çok konuşuruz diye.
Evet.
Bu çocuk on sekiz yaş altı altyapıda Brentford'dan geçti yolu.
Tutacağız dedi.
Barcelona'dan geçti. E, City'den geçti.
Geçti.
Ya gerçekten potansiyeli çok yüksek bir oyuncu.
Evet.
O yüzden şimdi Bielsa ile yollarının kesişmesi, yani oyuncu potansiyeline maksimum verime döndürme sanatı bölüm başkanı Marcelo Bielsa.
Evet. Evet, kesinlikle.
Hani birkaç örnek verelim. Şimdi mesela Leeds United'daki bu sezon en şanslı olduğu konulardan biri Bielsa'nın, ama o şansı kendi tabii yarattı. Kaleci Meslier.
Evet.
Genç Fransız kaleci. İlerleyen yıllarda Fransa milli takımının as kalecisi olsa kim şaşırır? Ben hiç şaşırmam.
Ki yapmış olduğu belirli pas hatalarına rağmen o güveni hala veriyor ona yani.
E, dikkat! Lille de Maignan'ı çok hani hemen ön plana çıkardı.
Evet.
Lille'de kısa çalıştı ama Maignan tamam, o Meslier'in ayakla hata yapmayanı, daha az hata yapanı ya da neredeyse hiç yapmıyor.
Evet. Hemen. Evet.
Marsilya'da Mandanda ihtiyar kurt. Hala Marsilya sokaklarında çocukların çoğu Mandanda tişörtüyle kalecilik yapar formasıyla.
Mandanda. Evet.
Filmlerde bile geçer. Bak yeni film yine izledim. Dedim ki aa, dur dur Marsilya'da geçiyor, açayım. iki bin on dokuz yapımı. Gerçekten üçüncü sahne. Yani bir üç dakika sonra evin çocuğu Mandanda kaleci.
Mandanda şöyle.
Ya işte klasik şey hikaye. Limanda çalışan Marsilyalı falan.
Eyvallah. Tamam.
Atletik'te hiçbir şansı yoktu. Çünkü Bask en iyi kaleci o dönem Iraizoz ki sonra gelmiş hiçbir en iyi Bask kaleci olarak Kepa çıktı.
Kepa.
Chelsea'li izleyenler çıkmaz olaydı. Öyle bas, baskı kurun çıkmasın hani falan. Mesela ondan önceki en iyi Zubizarreta doksan dört finalini biliyorsun Cruyff otobüsten insen daha iyi olur diyor.
Evet.
Yani in otobüsten havalimanına falan bizle aynı uçağa binme. Uçak da düşebilir senin sakarlığından diyor. Öyle bıktırıyor. İspanya'nın elenmeleri Dünya Kupası doksan sekiz son artık Valencia dönemi atı var.
Bahsetmiş olduğum maçta dört sıfırlık final maçından bahsediyorsun.
Bu sefer Meslier var. İşi şansa bırakmıyor. Sonra yine bu hafta içi böyle transferde adı geçenler. Bak çok dikkatli mesela. Cuisance'ı çok beğeniyor. O da yine Fransa alt yaşlardan.
Evet.
Gladbach'ta çok iyiydi. Ama tabii Bayern Münih alıp her zamanki gibi oynatmayıp çocuğu pert etti.
Nereye gitti? Ee, bir yere gidecekti.
Ha, Marsilya şimdi bak ama bak nasıl işi sağlam alıyor Bielsa.
Olmadı transfer. Marsilya, Marsilya. Ha.
Sağlık testi iki tane istemiş.
Evet.
Çünkü onun oyununa oynayabilecek.
Niye biliyor musun? Hani geçen hafta anlatmıştım ya, küçükken bacaklarına bakıyor Pochettino'nun. Tamam çocuğu uyandırmayın ben başka bir şeye bakacağım diyor. Böyle dizlere bakıyor. Tamam ya aradığım stoperi buldum diyor. Cuisance'ı izlerken son maçlarda dizlerini beğenmemiş Bielsa Hoca.
Enteresan.
Çok enteresan. Ben ne demek istediğini anlamıyorum ama bilgi olarak veriyorum.
Harika bilgi. Harika bilgi. Evet.
Anlayanlar anlatsın bize de öğrenelim yani.
Evet. Harika bilgi.
Benim dizlerde bir sıkıntım yok. Genelde bir omuzumdan var. Zaten hoca beni görse der ki bu çok large. Benim takımda oynamak için boş ver. Ama belki on sekiz on dokuz yaşındaki Ali Ece'yi görseydi o iştahımı. Düşünüyorum da Luke, Luke, Luke Ayling bak Efe'yi kesin alırdı yalnız.
Oyun iştahını görseydi seni yapardı bir şey.
Ondan işte Luke Ayling oluşturur. Ya da ondan güzel böyle Dallas olurdu. Yani Dallas değil, Dallas.
Dallas, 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 Dallas.
Yani niye Dallas'taki gibi olaylar gelişiyor o yüzden.
Dallas, tabii.
Bu part bitti. Ama sevgili dostlarım, canım kardeşlerim, başka partlar devam ediyor. Lütfen onları da izlemeye devam edin. Bir abone olun. Bir de şurada hani böyle zil sesi, mil sesi var. Oraya da böyle tıklayın hani yani bildirim gelsin. Likelamayı da ihmal etmeyin. Öpüyorum.